Okul birinciyle Boğaziçi'ne girebileceğim ama istediğim bölüm değil. Yine de Boğaziçi'ye yazılıp yazmalı mıyım?
I put that brand new roll on your arm.
Ee,
I'm still on R. Tennis bracelets with the frost.
evet. Ya evet yani şey olarak şöyle.
When I step on a bra.
Abi iyi üniversite ortalama bölüm, kötü üniversite iyi bölümden daha önemli. İyi üniversite daha önemli abi. Yani iyi üniversitenin seni ileriye atması çok çok daha fazla. Koçtepe yedi yüz on altı K yıllık. Ya onları fiyatları yorum. Oğlum asıl Yeditepe ne olmuş lan? Yeditepe saçmalamış yani. Bir de dönem ortasında fiyat arttırmak olmamalı. Yani kesinlikle ve kesinlikle no no yani. Eskiden kendine geçtiği sürece üniversite önemi yok. Yo hala öyle. Üniversitenin elinde sonunda hala yani abi şöyle bir şey. Kendini geliştirdiğin sürece tabii ki de şey var ama birisi yani şöyle düşün. on merdiven mi tırmanacaksın, beş merdiven mi tırmanacaksın? Çünkü iyi bir üniversite seni beş merdiven tırmanttırıyor. Yani iyi bir üniversiteye girebiliyorsan elinde sonunda tırmanabileceğin merdiven sayısı veya zorlanacağın merdiven sayısı azalıyor. Hani evet kendi şey yaparsan tabii ki de geliştirebilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Yaparsın. Yapılamaz değil. Ama yani çok daha zorluyorsun. Yani işini zorlaştırıyorsun. Üniversite zam geldi. Şimdi eski öğrenciler yeni güncel fiyattan ödüyor. Yes. Bu sene yine yurt ve ev sıkıntısı. Abi zaten ev sıkıntısı hayvan yurt ev sıkıntısı çok büyük bir olay. Onu da geçtim. Şey çok büyük problem. Yani üniversite üre- ödemeleri inan yani aptalca fiyatlarda şu anda. Bu sene tam ne olacak bilmiyorum. Valla bize erken ödemede ödeyenler oldu. seksen dokuz K yıllık ödediler. Çok iyi yapmışlar. Ya İstanbul'da şu anda şehir dışından gelen birisi yaşayabilir mi bilmiyorum bir öğrenci. Aylık yirmi iki bine yurt tuttum. Yuh. Oha, aylık yirmi iki bin mi? Nerede? Hangi üniversite? Büyük ihtimal özel. Koç veya Sabancı diye düşünüyorum. Ha Ortaköy Republika yok, sen iyi bir yerde tutmuşsun tamam. O o o, o iyi bir yerde tutmuş abi. Tamam o ayrı. Ucuza tutmuş hatta. Öyle diyeyim. Hani baya baya ucuza tutmuş o mekana göre. Bir yıllık mı anlaştın? Bir yıllık anlaştıysan kârda olacaksın. üç aya dört aya kârdasın bu arada. on aylık mı tuttun? Topluca tuttun mu? Tamam o zaman sen kârda olursun. Üçüncü dördüncü ayda falan kârda olursun. Pahalı abi. Ben yani hiç hiçbir şeyi çözemiyorum şu anda. Hemen abone olun.